Fantastik Canavarlar serisinin üçüncü filmi nihayet yaklaşıyor. Büyücülük dünyasında Harry Potter ve arkadaşlarının yaşadığı maceralardan çok daha öncesini anlatan ve odağına Newt Scamander'ı koyan film serisi ilk defa iki bin on altı yılında çıkan Fantastik Canavarlar Nelerdir, Nerelerde Bulunurlar filmiyle başlamıştı. Ve ardından da serinin ikinci filmi olan Grindelwald'un Suçları da Kasım iki bin on sekizde vizyona girmişti. Ve biz de sizlere bu videoda Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Suçları filminin ilk fragmanının incelemesini yapacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Fragman hakkındaki görüşlerinizi ve fark ettiğiniz detayları yorumlara yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Johnny Depp'in Grindelwald'u canlandırdığı ikinci film, zayıf senaryosu nedeniyle birçok olumsuz yorumlara maruz kalmıştı. Filmin senaryosunu kaleme alan ve aynı zamanda kitap serisinin de yazarı olan Rowling, Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Sırları senaryosu için daha önce Harry Potter film serisinin senaristliğini de yapan Steve Klowes'la birlikte çalıştı. Ancak koronavirüs sürecinin başlangıcı, Johnny Depp'in eski eşi Amber Heard'la davalık olması sonucunda kadrodan çıkarılması ve oyuncuların uyuşmayan takvimleri gibi nedenlerle defalarca erteleme almıştı. Neyse ki sonunda işler yoluna girdi ve çekimler tamamlandı. Çıkış tarihi de duyurulan yapımın ilk fragmanı nihayet yayımlandı. Fragmandan da anlaşılacağı gibi bizleri aksiyon ve büyü dolu bir film bekliyor. Fragmanın ilk görüntüsü hepimizin sevdiği Hogwarts şatosundan geliyor ve uçan bir Snitch görüyoruz. Yani Hogwarts'ın salonlarına serinin ikinci filmi Fantastik Canavarlar Grindelwald'un Suçları filminde olduğu gibi yeniden adım atacağız desek yanlış olmaz herhalde. Bir sonraki sahnede Harry Potter serisinde Michael Gambon'un canlandırdığı Dumbledore karakteri karşımıza çıkıyor ki bu oldukça güzel ve şaşırtıcı bir görüntü. Newt ve Theseus Dumbledore'u bulmak için Hogsmeade'e bir yolculuk yapmış gibi görünüyor ve karşılaştıkları ilk kişi aynı ailenin başka bir üyesi oluyor. Yani Albus'un kardeşi Aberforth'u görüyoruz. Daha sonra Grindelwald yeni tarzıyla ve mürver asayla karşımıza çıkıyor. Mads Mikkelsen bu role bayağı yakışmış gibi. Johnny Depp'in Grindelwald için yapılan karikatürist makyajından daha farklı ve iyi bir görüntü veriyor şu an için. Sizce Mads Mikkelsen Grindelwald rolüne yakıştı mı? Yorumlara yazabilirsiniz. İlerleyen sahnelerde Dumbledore'un Grindelwald'la ettiği kan yemini şişesini tuttuğunu görüyoruz. Ve Dumbledore'un bu kan yemininden dolayı Grindelwald'a karşı hamle yapamadığını biliyoruz. Bu fragman hakkında kesin bir şey konuşacaksak o da Grindelwald'un Credence'ın aklına girmeyi başarmış olduğudur. Yoksa neden Albus Dumbledore'la savaşsın ki? Fragmandaki en şaşırtıcı olaylardan biri ise Muggle Jacob'ın Dumbledore'dan bir asa almasıydı. Büyü yapabileceğini çok sanmıyoruz ama yaparsa tabii sürpriz olur bizim için. Ve ayrıca Jacob'ın fragmanın sonunda büyük salonda yemek yiyebilmesi oldukça heyecanlı. Birkaç Hogwarts öğrencisiyle sohbete dalmışa benziyor ve bu esnada elinde asasını tutuyor. Hogwarts, büyü yeteneği olmayanlardan sihirle gizlendiğine göre Jacob için bir istisna mı yapıldı?
Meşhur Hogwarts şatosundan içeri adımını atmış tek muggle o mu sizce?